Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Beşiktaş'ın sezon değerlendirmesini yapmak istiyorum. Şimdi sezon başında tabii maçında Galatasaray'a karşı 5-0 gibi böyle hani fiyakalı bir galibiyet almıştı. Akabininde tabii ki Beşiktaş'ın galibiyetleri geldi. İşte Immobile'si, Rafa Silva'sı, onlar da gelince Beşiktaş tabii ki önce taraftarın gönlünü kazanmıştı ama bir müddet sonra oyun taraftarın istediği skorlar da gelmeyince de tabii ki işler biraz sarpa sardı. Avrupa Kupası'nda da Beşiktaş tabii ki istediği sonuçları zaman zaman aldı, zaman zaman alamadı. Öyle olunca da Giovanni Hoca ayrıldı. Yerine Serdar Hoca geldi. Serdar Hoca'dan sonra da yerine Ole Solskjaer geldi. Ve Beşiktaş bu türbülanstan bir türlü çıkamadı. Çıkamayınca da ister istemez taraftar da oyuncuları ıslıklamaya, işte oyuncuları protesto etmeye, onlara işte belki de beklentilerinin altında kaldığı için onlara kızmaya başladı. İşte Ole Hoca'ya kızmaya başladı. Yönetim değişti. Birkaç defa başkan değişti. Ya bu kadar türbülansın olduğu yerde tabii ki başarı gelmese. Peki oyun anlamında ne oldu? Şimdi Beşiktaş'ın kadro yapısı bekleyip hızlı atakla oynamak üzerine. Hani bir nevi eski tabirle kontra atak, yeni tabirle geçiş oyunu. Ama bu oyunu Atletico Madrid'de oynuyor. Şimdi biz Atletico Madrid'i izlerken diyoruz ki ya işte bak adamlar ne oynuyorlar falan ama şimdi Beşiktaş tabii ki bu antrenman ve bu olgunlukta oynayamıyor. Şimdi kıyas yaptığım takım herkes diyecek ki abartıyorsun. O aslında onun maçta Atletico Madrid'in maçlarını izleseniz benzer şeyleri siz de göreceksiniz. Onlar da arkada iyi kapanıyorlar. Hızlı oyuncuları var. Hızlıca topla beraber çıkıyorlar. Bir anda ileride 5 kişi 6 kişi oluyorlar ve bir anda o oyuncular geri dönüyor. Tabii Atletico Madrid'in yaş ortalaması Beşiktaş'a göre çok daha genç olduğu için onların biraz daha yorulmak bilmeyen, işte bitmez tükenmez enerji dediğimiz enerjiler. Beşiktaş'ta 30 yaş üstü oyuncu sayısı fazla olduğundan öyle olunca da bu sefer bu oyuncular bu tempoyu, bu nefesi kaldıramıyor. Yani 33 yaşında Paulista var. Birçok sakatlığı yaşadı. Ondan sonra şeyi aldılar. Joao Mario 30 yaşında. Rafa Silva 32 yaşında. Immobile 33-34 yaşında. Yani böyle olunca da bu sefer o istenen 4 tane yaşlı oyuncu takımın yükünü çekemiyor. Öyle olunca da bu sefer bizim teknik direktörlerimiz de bu yaşlı oyuncular sakatlanmasın diye, aman onlara bir şey olmasın diye antrenman seviyesini düşürüyor. Düşürdükçe bu sefer genç oyuncular burada ne yapamıyor? İstenilen yüklemeleri yapılamıyor. Yapılamayınca o çocukların gelişimi yeterli düzeyde olmuyor. Bu Mustafa Hekimoğlu için de öyle.
Semih Kılıçsoy için de öyle. İşte Emirhan Topçu için de öyle. Yani burada Emre için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü Emre Terzi'den bahsediyorum. Çünkü bu oyuncuların daha fazla antrenmana ihtiyacı var. Yani daha çok tekrara ihtiyacı var. Öbürleri olgun oyuncu. Yani tabiri caizse yıldızlığın artık son aşamasına gelmiş oyuncular. Bunları biz niye getiriyoruz ülkemize? Efendim bunlar bilen oyuncu, mevkisini yadırgamayan, oralarda iş yapacak, işte bizi maç kurtaracak diye alınan oyuncular. Şimdi Atletico Madrid'le aradaki farkı anlayabildiniz mi? Yani anlayamadıysanız da Atletico Madrid'in maçlarını izleyin. Şimdi Beşiktaş böyle bir oyunda ne yaptı, neler yapabildi onlara bakalım. Şimdi Solskjaer Hoca gelir gelmez hemen şeyi yendi. Atletico Bilbao gibi böyle yani UEFA Avrupa Ligi'nin hani finaline evinde oynayacak takıma 4-1 gibi böyle çok muhteşem bir skorla yendi ama orada da ne yaptı? Arkada iyi kapandı. Aldığı toplarla hızlı hücumlarla çıktı. Ve 4-1 gibi şaşalı bir sonuç elde etti. İşte onun haricinde Galatasaray'ı yendi, Fenerbahçe'yi yendi. Yani çünkü niye? Onlar Beşiktaş'ın üzerine geldiği için, Beşiktaş arkada iyi kapandığı için ve oralardan kaptığı hızlı toplarla sonuca gidebiliyordu. Çünkü eldeki oyuncular bunları gerektiriyordu. Ha, eksik oyuncular var mıydı? Kanat oyuncuları eksikti, doğru. Orta sahada yaratıcı dediğimiz o bizim her zaman aradığımız oyuncuları yoktu. Ama bunlar sorunun esas kaynağını oluşturmuyorlardı. Eksikleri devre arasında da tamamlayabilirlerdi ama tamamlamadılar. Başka başka oyuncular aldılar, genç yetenekler, ama onlardan da istenilen verim ya da arzu edilen gibi faydalanamadılar. Bunlar hepsi antrenmanla ilgili. Biz antrenmanları tuttuğumuz için ya da yeterli seviyede olmadığı için antrenmanlarla bunlar birbirleriyle bağlantılarını, ezberlerini, birbirlerinin nereye koşacağını bir antrenmanlarda öğreniyorlar. Antrenmanlarda keşfediliyor bu durum. Öyle olunca da bu sefer eksik kalan parçalar mutlaka oluyor. Şimdi Immobile ıslıklanıyor. İtalya Ligi'nin gol kralı. Bugün bir dün müydü? Bugün bir sosyal medya paylaşımında bulunmuş. Diyor ki Immobile, ben diyor girdiğim pozisyonun %65.2'sini gol yapmışım diyor. Yani oynadığı maçlara kıyasla böyle bir istatistik çıkarmış. Ve istatistiğin devamında neler var? %56 ile Banza girdiği pozisyonların, yani iki pozisyondan birini Banza kesin gol yapmış. Immobile 3 pozisyondan ikisini gol yapmış.
Ya bunda penaltılar da dahildir tabii Immobile'de de. Penaltı atmak da bir meziyet sevgili arkadaşlar. Çünkü yani penaltılarla kaybedilen örneğin kupa finalleri olmuştur. Bu Dünya Kupası için de öyledir. Ya da penaltılarla kaybedilen bir üst lige çıkma aşaması da olmuş olabilir. Yani penaltılarla işte Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, UEFA şampiyonluğu da kaçabilir. Yani oradaki o soğukkanlılık, hani orada topa herkes seni dikkatli izliyor. Stadyum, diğer oyuncular, ondan sonra televizyonda izleyen taraftarlar. Yani düşünsenize orada sakin kalıp golü atmak da bir meziyettir aslında ama tabii bize gelince ya penaltıdan attı diye bakıyoruz. Penaltı kaçıranlar, bir de öyle bakmak lazım. Dolayısıyla burada bakın 3 pozisyondan ikisini Immobile atıyor ama taraftar bunu ıslıklıyor, beğenmiyor. Daha büyük golcü getirin diyor bize. Peki Banza ne yapmış? 56 atmış, %56, yani iki pozisyondan birini Banza da gol yapmış. O da güzel. Yani bizim yere göğe sığdıramazım Osimhen ne yapmış? %48 ortalamayla oynamış. Yani Osimhen de yaklaşık girdiği iki pozisyondan birini gol atmış ama herkeste bir Osimhen şeyi var, etkisi var. Yani herkes takımına hem Beşiktaş hem Fenerbahçe hatta Trabzon bile Osimhen benzeri bir oyuncu arıyor. Çünkü niye? Osimhen sağa koşuyor, sola koşuyor, baskı yapıyor, rakibe savunmasını bozuyor, dengesiz yakalanmasını sağlıyor, arkadaşlarına alan açıyor. Yani ondan kaynaklı eldeki forvetlerini kimse beğenmiyor. Peki En-Nesyri ne yapmış? %44 ortalamayla oynamış ki En-Nesyri'nin penaltı golü yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Banza'nın var mı emin değilim. Ama En-Nesyri'nin yok. Yani Osimhen'in var ama. Yani burada anlatmak istediğimiz şu. Yani biz eldeki oyuncunun yapabileceklerini nasıl daha iyi hale getiririz? Biz bunu düşünmek yerine o gitsin bu gelsin. Efendim bundan olmaz, şundan olur diye varsaydığımız oyuncuları dolduruyoruz. Sonra o oyuncular da beklentinin altında kalıyor. Çünkü burada temel olan şey o oyuncuyu istediği toplarla buluşturmak. Hani maçı anlatan spikerler diyor ki işte falanca oyuncu bu pozisyonları çok sever diyor. Niye? Oralarda iyi vuruşlar yaptığı için ya da oralarda topu aldığı zaman kendi yapabileceklerini gösterdiği için onu söylüyor. Dolayısıyla yani biz oyuncuların mevcut meziyetlerini arttıracak oyun düzenini inşa edilmesine fayda sağlamalıyız ya da yardımcı olmalıyız. Aksi halde biz kimi getirirsek getirelim, Mbappe'yi getirsek bir sene sonra derler ki ya Mbappe de bu muymuş kardeşim ya. Alın götürün, bundan çok var Türkiye'de. Mbappe gibi bizim mahallede oynayan çocuklar var derler, çıkarlar. Çünkü Biz hep olaya bu şekilde bakıyoruz. Halbuki Mbappe'yi buluşturacak pozisyonları Real Madrid oluşturmasaydı, onun önüne o topları yuvarlamasaydı Mbappe orada o golleri atamazdı. Yani mesele şu: senin oyuncunu değerli kılacak antrenmanı yapmak ve oyuncuları yükseltecek çabayı göstermek. Biz meseleye böyle baktığımız zaman her oyuncu yükselir, her oyuncu kıymetli olur, her oyuncu takımı da kendini de yukarıya çeker ve güzel sonuçlar alır. Ondan sonra bu olumsuzluklardan dolayı herkes alkışlar. Nitekim hatırlayın, birkaç sene önce Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci taraftar onu ıslıklıyordu. Sonra İsmail Kartal'la neler oldu? İrfan Can Kahveci uçtu gitti. Yani oyuncunun yapabileceklerini de görmek lazım. Hangi alanda daha başarılı olacak? Topu onunla nerede nasıl buluşturmalıyız? Yani Osimhen'e top gitmesi örneğin, Osimhen bu kadar etkili olabilir mi? İstediği kadar pres yapsın, istediği kadar sağa sola koysun. Yine o etkiyi yaratamaz arkadaşlar. Yani Immobile çok değerli bir oyuncu, Rafa Silva değerli ve bunların etrafını gençlerle dolaştırmalıyız. Yani burada Masuaku'yu ıslıklayan taraftar da bir süre sonra Masuaku'nun yaptığı ortayla Masuaku'ya sevinç gösterisi yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Aynı adam ıslıklarken bir dakika sonra alkışlıyor onu. Meseleye böyle bakmamız lazım. Oyuncularımızın değerli olduğunu, onları biz her zaman ne yapmalıyız? Desteklemeliyiz. Hata olacak tabii, yenilgi olacak, beraberlikler olacak ama buradan çıkarılacak esas sonuç destek, tam destek. Benden bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.